Neyse, giriş için çok anlaşamadık o yüzden.
Bu akşam 2-1 yeneceğiz.
Dördüncüyü de açık koyacağım.
Ya evet.
Al bunları.
Tırnaklarıma bakın.
Atladık.
6 kişi. Derbi ruhu andırmadı.
Sen neye?
Arkadaşlar Yunus yine boş yapıyor.
Çok kesin ama çok çok acıtır.
Mustafa tuvalette olabilir ama Yunus nerede?
Biz maçı yendik 2-0, 2-1. 2-1.
Bravo.
Neyse, giriş için çok anlaşamadık o yüzden.
Bence selam kızlar diye giriş yapmamız lazım.
Ben de diyorum ki sadece kızlar izlemezse.
Buna şey derim, selam kızlar ve kendini kız hissedenler. Kendini kız hisseden çok erkek var, o yüzden.
Yine bir
Geç kaldık.
<laughs> evet şeyde yürüyoruz.
Klasik.
Fakülte yolunda. Biraz mal gibiyiz. Benim bugün saçlarım daha kıvırcık, dalgalı, neyse bilmiyorum.
Biraz mı? Bugün derbi var arkadaşlar. Derbi videoları gelecek. İnşallah.
Benden mi gelir, ondan mı gelir bilmiyorum. Ondan gelir muhtemelen.
50 geçiyor. 20 dakika geç kaldık. Hatta 25 geçeydi.
Bugün elbise giydim. Ama montumla asla uyumuyor. Çünkü üşüyorum.
Ben Fenerbahçe tişörtümü giydim, bakın. Bakın.
Bugün farklı bir tarz yaptım. Muhammed Can beni arıyor.
Anlam kim ama? Bir yerden tanıdık geliyor da kim?
Çok komik.
Vlogumuza merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşıma diyorsun engelli diye.
Ben yardımcısıyım.
Ya onları koymuyoruz, onları koymuyoruz.
<laughs>
Bunu söylemiyoruz.
Bunu söyleyemiyoruz maalesef.
Bu Elif. Bu Elif. Bunu hiç saymıyorum bile. Bu bizim grubun <laughs> gibi bir şey.
Ya.
Elif hazır biraz hızlı yürüyek Elif.
Hızlı yürüyor zaten.
Gündüze de bugün tatil daha ne var la?
Evet. Evet.
Adam daha işe başlayalı kaç gün oldu ki izin kullanıyor.
Sus lan.
Sen kaçta gideceksin işe?
5-6.
Ha, maç izleyemeyeceksin ya.
Yo. Duygu'yla beraber izleyecek. Duygu Galatasaraylı.
Duygu'yla beraber mi izleyeceksin?
Yeni personel. Şey ne yenisi lan? 3 ay oldu bir şey girelim.
Alıyoruz haberlerini. Duygu muygu.
Keşke sadece Duygu Muygu olsa.
Evet arkadaşlar merhaba.
Abi arkadaşlar
Merhabalar arkadaşlar.
herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Şu an yemekhanedeyiz.
Zehra'ya tarifisi çekiyoruz Vol 2. Videoya hoş geldiniz.
Bunları koymayacağız ama.
Ama niye koymuyoruz? Tamam. Zehra'ya grupta istemediğimiz bir kişinin yerine koyuyoruz Vol 2.
Neyse. Yemekte güzel şeyler varmış. Spagetti vardı. İçli köfte falan vardı.
Öpüşün oğlum, öpüşün. Mustafa gel. Vallahi gel dedik.
Mustafa ve Zehra Muhammed'den bıktı.
Mustafa benden bıktın mı?
Evet. Artık katlanamıyorum.
Akşam katlarıyor Mustafa.
Beraber kalıyorlar ya bu ara. Öyle işte.
Sen misin? Annen Mustafa'yla benim ilişkimi ne yapacak ya?
Zehra böyle içinde Fenerbahçe tişörtü var.
Evet arkadaşlar, bugün maç var. Mustafa'ları bugün kovacağız.
Sen nasıl konuşuyorsun oğlum böyle?
Herhalde değil misin?
<clears throat> Mustafa bizi kendi topçularıyla karıştırdı. <clears throat> 70 milyonluk balonları kendine vurdu diye biz de vurdu düşünüyor galiba. Ama Mustafa sakalını tüm kesen erkek mi olur diyorum.
Ben şimdi de açıklama yapacağım.
Kamerayı Elif'e veriyorum. Elif al.
Hep ben.
Ben de açıklama yapabilir miyim?
Tabii ki.
Bu akşam Fenerbahçe damat evine gelirken çok güvendikleri En-Nesyri alsınlar. Livakovic gelsin. Mert Hakan Yandaş köpeği de gelsin. Kurtaramayacak. Onu bu akşam 2-1 yeneceğiz. Evet, şu arkadaşlar, şu arkadaş da Fener'de.
Ben erkek ortamı karmaz.
2-1. Yani bu akşam üzeceğiz onları ama yapacak bir şey yok.
Alo.
Kanka ne konuştun ya?
Yemekhane sen.
Harbiden Mustafa ya. 2 dakikanın 2 dakikasında
Meram da var. Buramda varmış. Evet.
Ben niye sürekli aynı insanları görüyorum? Her yerde görüyorum. Çarşıda görüyorum, okulda görüyorum.
Ne oldu oğlum, sinirlendin mi?
Bilmiyorum.
Herkesi görüyorum ya sürekli.
Tamam neyse bu kadardı.
Erkek kız, erkek kız.
Evet arkadaşlar, bugün diyorum hala.
Şaka.
Ders çıkışımız da kapıya geldik.
Hangisini kestin oğlum?
Mustafa.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam. Sen şimdi bunu al. 3 tane.
Gördüğünüz gibi daha
Gündüzün
Kafala bir
demin yemek yedik.
yaptığını göster.
tane daha açık koyacağım.
Gündüzün yaptığını göster.
Dördüncüyü de açık koyacağım.
Ya öyle.
Al bunları.
<laughs> Tamam.
Bir kısmını kesersiniz.
Öyle işte.
Ben de gelecek.
İşte oynuyorlar. Hoş. Daha demin Mustafa herkesi yendi.
Evet.
İnşallah akşam yenilmelerinin sebebi Mustafa'nın bugün bütün piştileri yenmesi olur. Evet.
Oynasınlar oğlum.
Ben atıyorum. Ha yok, sen atıyorsun, doğru doğru. Kaç attın?
Çok güzel lan ışık.
9 mu?
Çok güzel çıkıyorum.
Ben bu rolü yapamıyorum. Çok zor ama.
Susun artık ya. Öyle işte. Biraz size pişti çekeyim.
Tırnaklarıma bakın.
Altı mı yapıyorsun İlayda?
Bakın. İlayda.
<laughs> Altı tanıdık geldi mi Mustafa?
Lan niye gözükmüyor?
Altı tanıdık geldi mi? Oo, at.
Arkadaşlar makyajım nasıl olmuş bugün?
Atsana lan.
Şöyle göstereyim.
Bakayım. Mal bana çevirsene.
Ana aldı ya la.
Küfür etmiyoruz.
Pardon. Buraya kırparsınız artık editörünüz kimse.
Yo. Ben de bipleriz.
Ne ben hangisi?
Şey.
Bip atarız.
Ben çok mutsuzum bu arada.
Bunları şöyle koy da çek.
Saçlarım nasıl? Bugün düz bir fön çektim saçımı. Ama biraz Bandırmanın rüzgarından
Ne diyorsun Elif arkadaş?
En son sen atmadın mı?
bozulmuş olabilir. Bir de düzlüğü biraz gitmiş.
O zaman sana.
Sanki.
İzle izle.
Bir tane al. Şimdi maçı burada mı izleyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Nerede izleyek? Yunus da gelir belki.
Bilmiyorum.
Tamam, Yunus oraya da gelebilir.
Yunus da gelir. Evet.
Maç izleyeceğiz ve nerede izleyeceğimize karar veremedim.
Geçen gün bana o mesajları kim attı?
Bir baktım mal mal şeyler. Aradı mı seni o gün?
Tamam hadi.
Sarhoş.
Tam sarhoş ama.
Efendim?
Ne var oğlum, sarhoş değil miydi?
Sarhoş.
Sonra sildi. Kim sildi mesajları geri?
Muhammed.
Ben yazdım Allah'tan.
Arkadaşlar öğrenci olduğumuz çok mu belli?
Şimdi çekeyim.
Taksiye <laughs> 6 kişi. Arkadaşlar çok zor durumda. Yo iyiyiz.
Benim üstümde iki tane insan var.
İyi mi?
Çok iyi.
İyi misin?
İyi mi?
Ha?
Kaburgalarımız.
Ne?
İyi mi?
İyi iyi.
İyi.
<laughs>
<laughs> İnşallah gidebilirsin sonra. Mustafa biraz büyük oturuyor.
Büyük
Büyük yerde oturuyor.
Büyük mü? Ver. Oturduğum yeri göstereyim ben size.
Yan çek yan.
Sen oradan bizi çeksene bir bak şöyle ön kamerayla.
Bakın arkadaşlar. Bak. Kapıya oturuyorum.
Kasaba. Ön kamerayla bizi, kamerayı bize çevir şimdi.
Yan çek yan çek.
Hepimize. Heh.
Kanka kapıya oturuyor.
Çok iyi.
Ama şu tavan biraz aydınlatıyor.
<laughs> Elif.
Daha estetik.
Ay, çok komik ya. Neyse bunu da yaşadık.
Yaşamaz olaydım.
Ne ya lan?
Deme öyle be.
Oturamıyorum oğlum.
Ne demek oturamıyorum?
Anamız oldu.
Gidiyoruz sonuçta.
<laughs> Evet.
Evet. Şey diyeceğim bu arada.
Senin gitmene bak.
Hep Muhammed'in yüzünden. Muhammed'in arkaya oturması lazım.
Evet.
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 Sen koskoca adam. Muhammed tabii öne oturdu rahat.
Evet arkadaşlar, derbi ruhu Bandırma'da görüyorsunuz. Bizimkiler. Ya abi çok iyi.
Hiçbir şey yapmıyor çünkü hepsi Fenerbahçe.
İnşallah.
Arkadaşlar erkek neşesi ve Zehra'nın neşesi.
Ve kız neşesi.
O oradaki bu arada tam erkek neşesiydi yani.
Sadece bana özel. En büyük Fener. En büyük Fener.
Ya başlar okey buraya girelim ya.
Saçlarım bozuldu ya.
Kurulan ittifakları.
Ay öyle işte.
Genç Fenerliler. Ultra Aslanı.
Ha o ara. Amına koyayım çocuk beni var ya.
Seslerimizi duydunuz mu?
Evet Mustafa, ne düşünüyorsun?
<laughs> Yok dün olmadı, dün daha fenaydı.
Bu harika taraftar kitlesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ya yürüyün. Bu kadar çok mal topluluğu görmemiştim.
Abi çok iyiydi. Ya. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Ya bugün bu maçı kaybetme şansımız yok. Nereye gidiyoruz?
Albatros'ta yer yokmuş.
Ya nereye gidiyoruz?
Nasıl yok? Nereye bakacağız?
Ben yere gittim. Arka tarafta bir yerde.
Ya Mustafa, inşallah güzeldir oralar.
Ve güzel lan. Ordu Caddesi'nin orada kişi başı 75 TL'ymiş.
Ya Mustafa. Oha.
Çok ucuzmuş.
Tamam, okey o zaman.
Ben ne anlatıyorum ben oğlum?
Öyle işte, şimdi okey'e geldik. Klasik biz.
Oğlum bana 75.
İnşallah kahvehane gibi bir yer değildir Mustafa. Çok korkuyorum.
Ya ben
Ne dedin? İnşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okey'e geldik. Her zamanki gibi. Mustafa ile eş olduğum için mutluyum. Çünkü her türlü hile yapıyor ve kazanıyoruz.
Benim masamda hile yapacağım.
Sen nasıl Galatasaraylısın, Fenerlisin ya?
Hile yapıyor, ne yapıyor?
Ne diyor oğlum sana bak? Fenerli kızlar da ayrı bir güzel olur.
Öyle işte. Bakalım. Elif neler söylemek istersin?
Tabii oğlum.
Evet, bizim favori mekanımız burası. Yani aslında benim değil.
Değil.
Benim Ice Mar her zamanki gibi.
Aa, vurayım mı lan götünü? Yer yemesine de.
Ama burası da iyi yani. Bunlar çok seviyor burayı.
Vurayım mı?
O yüzden buraya geliyorum mecbur.
Elif. Yazdım.
Buranın adı da Nar.
Ama okeyim, çok saçma sapan bir yerde, o yüzden vurmayacağım.
Bandırmaya gelirseniz, bulabilirseniz buraya gelirsiniz.
Sen
Okey.
ne için yaptın bu reklamı?
Belki izleyip gelmek isteyenler olur. Sen
İzliyorlar ya, 30 kişiyi takip ediyorlar.
Lan dur atmadı.
Ne?
30 kişi falan vardı herhalde senin hesapta.
Yo, daha hiç kimse yok.
Ha.
Daha video bile yok.
Allah Allah.
Bu ilk video.
Bak sen böyle yaparsan ben bunun birini vururum.
Yunus yine boş yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Yunus yine boş yapıyor her zamanki gibi. Ama siz onu takmayın.
Vurayım mı?
O öyle bir insan. Evet arkadaşlar, maç izlemeye geldik. Ama Elif gidecek birazdan. Ben tek başıma kalacağım. Yunus'la izleyeceğim burada. Değişik bir mekandayız. İlk defa burada maç izleyeceğiz. Mustafa'nın ucuza bulduğu bir yer olduğu için. Bu tarafta biz varız yani Fenerbahçeliler olarak.
Bu adam bana tanıdık geliyor.
Hangi adam? Bu tarafta da Galatasaraylılar var.
Bize o
İnşallah kavga çıkmaz arkadaşlar. Hangi adam şu mu?
Evet. Çok tanıdık geldi, bilmiyorum. Çok tanıdık geldi. Ayaklarımız yere değmiyor.
Çok heyecanlı. Evet, koltuk aşırı rahatsız. Ben normalde evde yere oturarak falan izliyordum. Yayıla yayıla.
<coughs>
Burada nasıl olacak bilmiyorum. Bir de hiç burada maç izlemedik ya. Değişik.
Sanki her hafta maç izlemeye gidiyorum.
Şurada dede burnunu karıştırıyor. Bu arada kahvehane gibi, bu yüzden amcalar falan da var. Bu arka taraflarda gençler var. Elif beni yalnız bırakacak. Gördüğünüz gibi masayı rezerve ettik. Zehra ve Yunus olarak. Tamamdır. Ne? Ha, bilecikmiş.
Fenerbahçe. Neyse buraları bipliyoruz arkadaşlar. Aa bak Emirhan da oradaymış.
Bana muhalefet olsun diye.
Emirhan.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün Aleyna Tilki cevapsız çınlama.
Kağıt kesin
<laughs> 3 dur 3 2 1.
kağıt kesin acıtır.
Lamba çok çok acıtır.
Hemen geç. Bu arada telif yiyebiliriz.
Vicdanın izi.
Yani öyle bir problem var.
Yok lan, yemeyiz bundan.
Hemen geçmez öyle vicdanın izi.
Bak 30 saniye olunca yemiyorsun.
Aklımda.
Daha söyleyemezsin. 30 saniye kuralı var telifte.
Yüzü nasıl arkadaşlar?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şok dedim.
Şak.
Çok şık. Çok sık olmuş.
Şak şık. Zehra ve Yunus'un masasında oturuyorum.
Evet.
Onlar Fenerli olduğu için ben gideceğim ama.
Koltuğumuzun rahatsızlığı peki.
Evet, koltuğumuz çok rahat.
Bundan bahsetmiştim. Ayaklarım yere değmiyor yani o derece.
Arkadaşlar Zehra spor muhabiri olmak istiyor. Yani bir gün şu stadyumda göreceğiz.
Orada görmeyin de.
Orada görmeyin, evet. Kadıköy'de. Burası nerede? Florya'da mı?
Hayır lan.
Nerede?
Florya'da onun tesisleri var. Burası Seyrantepe. Burası bizim eve çok yakın, biliyor musun? Bak şu binaların orada bizim ev. İstanbul'da yani. Şu an Bandırma'da olsam da evim orada. Aklımda ne varsa dilimde hepsi.
Hepsi.
Mustafa ile Yunus arkada şu an.
Göremiyorum ki.
Bulamadık. İnşallah gelirler. Mustafa tuvalette olabilir ama Yunus nerede? Bilemiyoruz.
Hangi maçınız böyle oynandı sizin?
Arkadaşlar maçın 7. dakikası ve daha demin bir gol attı. Ve faulden gol vermedi.
Çay içen mi çay?
İçmeyeceğim. Ama maşallahımız var yani. İyi şu an. Galatasaray çok pas yapıyor defans şeyde. Ne düşünüyorsun?
Biz maçı yendik 2-0, 2-1. 2-1.
Net konuşma işte.
Ben tahminimde bulunuyorum canım. 2-1 gibi hissettim. İçimden öyle geldi. Oyun bir tanesini Oğuz Aydın'a yazdım mesela. Biri de Szymański'den gibi geldi.
Benim de içimden şu geçiyor.
Bir Szymański geçti, niye geçti bilmiyorum. Hiç haberimiz yok.
Azacığım geçti.
Bas Nesli de bas.
Aldık be. Aldık be. Aldık be. Aldık be. Aldık.
Aferin oğluma be.
Niye kimse alkışlamıyor?
Erkek gibi işte bak. Bu çocuk erkek.
Adam gibi.
Bu çocuk bir erkek. Bu arada taş bizim
He. Bizim değil mi zaten?
topu iyi kontrolü yapmadım mı?
Aldık.
Bravo oğlum.
Bravo be.
Ver ver git ver git ver git. Lan Tadiç Tadiç Tadiç. Lan dayı. <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi lan. İndir lan arkaya. Ah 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 ah.
Allah krize gireceğim he.
Freddy'ye bas oğlum ya.
Arkadaşlar Galatasaray görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu açamadım. Maçtan sonra ışık yok. Maçtan sonra açamadım. Çok kötü berabere kaldık yani. Gerçekten çok kötü berabere kaldık lafını iliklerime kadar yaşadım.
Yumuşatıcıyı getirsin.
Ve Elif'le buluştuk.
Arkadaşlar saçlarım çok güzel olmuş.
Ne düştü lan?
O neydi oğlum?
Bizden değil o.
Bizden değil harbiden. Neyse öyle işte.
Bu erir mi lan?
Elif de onlarını yıkıyor şu an. Ben de yıkayacağım çünkü çamaşır yıkamaya vaktimiz yok. Yarın akşam kesin yine bir yere gideceğiz. O yüzden yıkamaya zamanımız yok ve ne diyecektim?
Veya bundan sonra sıvı <laughs> deterjan alalım.
Ellerin acıyacak ha. İyice yıka, iyice çitile. Öyle işte.
Siyah bir şey çıkıyor lan.
Üstümüzü değiştik. Gördüğünüz gibi makyajımızı sileceğiz. Sonra yatacağız. Yarın 11.30'da dersimiz var. Bıktım. Gerçekten bıktım.
Zehra.
Öyle işte. Videoyu kapattım yanlışlıkla. Öyle işte. Şimdi bizim işlerimiz var. İlk videomuzu böyle kapatmak <laughs> istemezdim. İlk videomuzu böyle kapatıyoruz yani arkadaşlar. Neyse. İyi geceler. Yeni uyananlara günaydın. Uyuyacak olanlara iyi geceler. Öğlen izleyenlere iyi öğlen. <laughs> Ya da tünaydın. Görüşürüz kızlar. Görüşürüz de. Görüşürüz.